Ay işten iş çok zordu bugün ya. Bir gideyim de haberlere bakayım. Ha, televizyonda açmış zaten. İzleyelim.
Adınız nedir?
Sky var.
Ne işte çalışıyorsunuz?
Sky var.
Ne yapanız?
Sky var.
Nasılsınız kardeş?
Sky var.
Samsunlu musunuz?
Sky var.
Ne, hangi oyunlar oynarsınız?
Sky var.
Çıkışta gelecek misiniz?
Sky var.
Sen kimsin?
Sky var.
Evin nerede?
Sky var.
Bankanın şifresi ne?
Sky var.
Tamamdır. Birazdan çalacağız. Evet. Ana! Hmm, tamam. Şuraya şifreye geleceğiz.
Tamam.
Oo, zengin! Paralar ya. Paralar. Paralar. Paralar.